Merhabalar, ben Pan. Bu videoda geçen videodan kalan altı bin vahşi çekirdeği harcayacağız. Ben dayanamadım. Pası aldım bile. Oradan bir altı yüz çekirdeğimiz gitti. Burada da bir beşinci yıl dönüm kutlaması olarak Brahman kostümünü veriyormuş ona. Güzel mi? Güzel ya. İdare eder. Aa, koleksiyoncu. Hmm. Güzel. Kaça çıktık yani? yirmi beş K'ya çıktık. Güzel. Hiç bekletmeyelim. Direkt açalım. Olsun bitsin. Ama tabii bunun tanesi kaç lira? Bırak. Şey mi? Tabii bunları almak daha mantıklı. İlk başta alalım o yüzden. beş tanesi açıldı. Biraz daha açalım şöyle. Çünkü bunlar bayağı iyi yani. Yani bin çekirdeği bunlardan bir tanesini alabiliyorsun. Şöyle. Şunu da alalım gitsin. Ki bu bayağı iyi. Güzel. Oo. Lan bayağı iyi. Of, çok güzel çıktı, sandıklara bak. Kanka ne diyorsun? <laughs> Bir seferlik tekli kere tekli tekli on kere açmak istiyorum. Şöyle bir devam edelim. Sonra onlu onlu de- devam edeceğiz. Yağdıracağız. Hmm. Tekli açmak o kadar mantıklı değil herhalde. Şöyle. E kanka bu ne? Hadi. Evet, tekli açmak pek akıl işi değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk. Bir kez daha açalım. Onunla açıyorum bir de. Neydi bu özel kostüm? Çerçeve. Hmm. Tamam ya, bir tane de çerçevemiz olsun. Böyle hepsini bir anda harcamak istemiyorum. Şuraya bir bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Öne çıkan seçim, aa, güzel ifade. <laughs> İfade. Tamam, buna en son bakarız ya. Burada bir şey var. Ya bu da skin dedi.
<laughs> Ya biraz daha para yatırıp şunu da alsam mı ya? Ananı. Evet, çok güzel çıkıyor ya. Abi bunu da istiyor muyum ben? Yapsak mı bir şeyler ya? Burada ne alınır ki peki? Şöyle bakalım. Pek de bir şey yok. Bir tane daha onu patlatalım baba. Ne çıkıyor? Cık, daha bence vermez ya bir şey. Bence daha başka bir şey vermez ya. Verir mi? Büyük ihtimal vermez ya. Tamam ya, iki tane efsanevi skin alacağız zaten. İki tane de çerçevemiz olur. Hmm. Üçüncü çerçeve. Hmm. Abi bir tane daha sandık ver ya. Bir tane şöyle güzel bir sandık ver ya. Şundan versen yeter ya. Prestijden bir tane versen yeter ya. Hadi. Ah be. Neyse şimdi sandık açılımına bakalım. Her şeyden önce şurası bir dolmuş mu? Evet dolmuş. Oo, hem de iki kere dolmuş üst üste. Ya, Lux. <laughs> Bu arada benim Lux'ın ilk skin'i bu. <laughs> Ha yok, ikinci skin'i pardon. İlk skin'i geçen videoda aldıydık, doğru unuttum ya. İşte çerçeve sandığı ya. O zaman sandıkları şöyle kötüden iyiye doğru açalım ya. Şuradan ne var baba, sen ne verebilirsin bize? Fizz var. Fizz'in vardı zaten. Burada hiçbir şey yok ya. En iyisi sensin herhalde. Ee, ver ya. Hepsi kötü. <laughs> Hepsi kötü. Hiçbiriyle oynamam. O yüzden ver gitsin bir tanesini. Hmm, Burada ne varmış? Şöyle güzel benim oynadığım.
Aa, lan ben yeni fark ediyorum. Bundan vermiş bize. Ana lan oğlum ben yeni fark ettim bunu. Her neyse. Şunu da açalım. Ya aslında burası baya güzel ya. Şu Ahri'nin skinini baya beğeniyorum. Baya hoş. Yıldız gözlemci. Talon'un Cefakar kılıç Talon olmasa büyük ihtimal onu alırım. Bakalım şöyle biraz daha. Ya iyi de bu parayla alınabiliyor mu? Alınıyormuş. Hmm. Burada parayla alınmayan bir şey var mı? Ee, havuz partisi güzel. O kod adı. Bu da iyi, bayağı iyi. Ya abi bu da bir ayrı güzel ya. Ne dediniz o şeye? Abi Raven'de var da. Raven'ın zaten skin'i var ki ya.
Birinciydim.